Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir tatlı tarifiyle karşınızdayız. Çayın yanında kolaylıkla yapıp yiyebileceğiniz tatlıyı tarifini vereceğim şimdi. Malzemeleri için 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 fiske tuz, 1 çay kaşığı sirke, 1 çay kaşığı da limon gereklidir arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Yumurtamızı ekliyoruz. Boş bir kase olursa üzerine sütümüzü ilave ettik. Üzerine yağımız. Üzerine bir tatlı kaşığı sirkemiz, bir çay kaşığı limonumuz, göz kararı tuz, bir fiske olur. Hepsini çırpma teli yardımıyla karıştırıyoruz. Karıştırdığımız karışımın üzerine göz kararı un döküyoruz. Tekrardan karıştırmaya devam ediyoruz ve kabartma tozunu ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Diğer yaptığımız hamurlar gibi bu da kulak memesi kıvamında olacak şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hazırladığımız tatlının şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ve bir tane de bir dilim limon. Bunu hepsini katıp kaynatacağız. 15 dakika boyunca bunları karıştırıp kaynatacağız. Alalım malzemelerimizi. Birinci su. Hop, bu da ikinci su. Şimdi ocağa alıp kaynatıyoruz. Ocağımızı aldık. Yavaş yavaş kısık ateşte ya da orta ateşte karıştırıyoruz. Bunu 15 dakika boyunca böyle arada bir karıştırarak kaynatıyoruz arkadaşlar. Tatlımızın iç malzemesi için 1 su bardağı cevizi makineden el blender yardımıyla geçirdik. Bir tane boş kaseye aldık. Üzerine un kavurmamızı ilave edeceğiz. Bir önceki videomuzda un kavurmasını anlatmıştık arkadaşlar. İsterseniz o videoya geçip izleyebilirsiniz.
Dur ben çor.
Ben bir önceki videoyu üstte kartlara koyarım arkadaşlar. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Un kavurmasının videosunu kete yapmıştık. Onun içi olarak un kavurmuştuk. Bunun üzerine de bir yemek kaşığı toz şekeri döküyoruz arkadaşlar. Ve karıştıracağız. İyice şekeri her tarafına yayıyoruz, karıştırıyoruz. Şeker, un, ceviz birbirine karışsın.
Ocağın üzerine verdiğimiz şerbetimiz yavaş yavaş kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi biraz daha karıştıracağım, bir tık daha. Karıştır şimdi. Biraz daha karıştırıyoruz. Yaklaşık 7-8 dakika sonra şerbetimiz de kaynayacak. Şerbetimiz oldu arkadaşlar. Şimdi şerbetin altını kapatıyoruz ve bir köşeye soğumaya bırakıyoruz. Eğer sizin de sap yoksa ya bez yardımı ile eliniz yanmadan köşeye soğumaya bırakabilirsiniz. Tam burada böyle bir dinlenmeye kalsın, soğusun. Şimdi biz tatlımızın hamurunun yapımına geçelim. Tatlımızın açımına geçelim. Dinlendirdiğimiz tatlı hamurumuzu alıyoruz. Ve nişasta ile açmaya başlayacağız arkadaşlar. Şu hemen sağımızda nişastamız var. Önce güzel bir yoğuruyoruz. Yumak yumak açıyoruz. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz yumakları. Hazırladığımız yumakları tekrar aynı yere alıyoruz kasemizin içerisine. Üzerine nişasta dökerek arkadaşlar oklava yardımıyla yumaklarımızı tek tek açıyoruz. Hızlı hızlı.
Tatlı hamurumuz incelene kadar açmaya devam ediyoruz. Ne kadar ince o kadar iyi ve çıtır çıtır olacaktır arkadaşlar. Şimdi içerisine hazırladığımız iç harcını döküyoruz. Bu da göz kararı olur. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Daha fazla istiyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. İç harcının daha fazla olmasını istiyorsanız. Katlıyoruz. Yelpaze şeklinde olacak böyle. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz arkadaşlar ama bu şekilde daha iyi gözüküyor ve daha yediğinizde o hissiyat daha güzel oluyor. Tavamıza bir miktar yağ aldık. Bu biraz kızarsın. Ondan sonra hazırladığımız tatlıyı içerisine ilave edeceğiz ve kızartmaya başlayacağız. Tatlılarımızı yavaş yavaş kızartıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında soğutmuş olduğumuz şerbetin içerisine alacağız. Kızartmış olduğumuz tatlıları şerbetimize alıyoruz. Bu sese bayılıyorum. Çok güzel çıkıyor. Bir dakika şerbeti yedirdikten sonra ya da biraz yedirdikten sonra, şerbeti biraz yedikten sonra çıkartabilirsiniz.
Şu an çok güzel görünüyor. Biz diğer hazırlamış olduğumuz tatlıları da kızartmaya atalım.